Evet, sanırım bu zamana kadar yaptığım en tehlikeli videoyu yapıyorum. Sonuçta Türkiye'nin en büyük kanallarından biri hakkında konuşacağım ve muhtemelen yorumlarda çok fazla nefret yorumu göreceğiz. Ama problem değil. Sonuçta kendi düşüncelerimi paylaşıyorum ve Orkun'un gerçekten de değiştirmesi gereken konular olduğunu, on iki milyon aboneli bir kanalın dikkat etmesi gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Öncelikle gerçekten de çok büyük bir Orkun Işıtmak izleyicisiyim. Yemek yerken dopamin bağımlılığımı karşılarken genelde Orkun'u izliyorum. Açıkçası kendisini tanımam etmem ancak her zaman samimiyetine ve dürüstüne güvendiğim birisidir. Zaten eminim ki kendisi sizlere de samimi geliyordur. Yani görünüşe göre Orkun'dan nefret eden insan sayısı abone sayısına göre gerçekten de çok az. Çünkü adam videolarında sahte davranmıyor. Hani böyle içten davranıyor. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum ama hani içten hani, hani şey anladınız, çok samimi. <laughs> Evet, aslında kendisini sayabileceğim bir sürü pozitif yönü var. Yani oturup bu konuyla alakalı uzun bir süre konuşabilirim ancak on iki milyon aboneli bir kanala sahip olmasına rağmen halen aynı içerikleri üretiyor olması, sürekli aynı şeyleri, aynı kurguları yapıyor olması gerçekten çok can sıkıcı olmaya başladı. Yani kendini o kadar fazla tekrar ediyorsun ki yani bir noktadan sonra ister istemez can sıkıcı bir hal almaya başladı. Mesela sürekli olarak düşük puanlı restoranlar videosu. Şu içerikten o kadar fazla attı ki yemin ederim kanalın bitki örtüsü falan oldu. Bak sana yemin ederim Orkun, yemek yerken yemek videosu izlemeyi sevenlerden birisiyimdir. Ve son altı aydır kanalına sadece yemek yediğim videoları izlemeye giriyorum çünkü yemek yiyorum. Bakın kendisi bu konu hakkında bir açıklama yaptı diye hatırlıyorum. Sonuçta bu olay sadece benim gözüme batmıyor, insanların da gözüne batıyor. İnsanlar da söylüyor, Orkun sen sadece bunu yapıyorsun diyor. Orkunsa kısa özet bu içeriğin izlendiğini söylüyor. Yani ne kadar büyük işler yaparsa yapsın düşük puanlı restoranlar videosunun daha fazla izlendiğini söylüyor. Her şey izlenme mi? Evet, bir noktada izlenme. Ha, açıkçası bir noktada adama da hak veriyorum. Çünkü bizim ülkemizde YouTube kitlesi gerçekten de çok garip. Adamın attığı neredeyse her düşük puanlı restoran videosu yaklaşık dört milyon izlenirken dünyanın en büyük YouTuber'ı mister Beast ile attığı video onların izlenmesini geçemiyor. E bu olay da şaka gibi duruyor. Sen gideceksin dört yüz elli milyon aboneli kendinden neredeyse yirmi beş kat büyük bir kanalla video çekeceksin ve Ege bölgesinde yediğin köfte videosu daha fazla izlenecek. Açıkçası bir noktada bu insanda heves kırıklığına da yol açar. Yani ben de mister Beast'e video çeksem, arkadaşlar bu köfte çok sert dediğim video daha fazla izlenseydi yani kitleye epey bir sinirlenirdim. Ama bu noktada da suçu Orkun'a atıyorum. Çünkü bana kalırsa Orkun bu işi hiç de kaliteli yapmıyor. Yani kalite dediğiniz şey videonun dört K çözünürlükte olması falan değil, yanlış anlamayın. Veya kamera açılarının fazla olması falan, bunları söylemiyorum. Mesela Orkun'un videoları kurgu tarafında bana kalırsa on üzerinden sıfır puan alıyor. Yani halen videolarını izlerken böyle sanki iki bin on beşte kurgulanmış gibi hissediyorum. Sürekli bir gereksiz sahneler, ne bileyim böyle yolda giderken bir şey görüyorlar. Videonun otuz saniyesi boyunca arka kameradan o şeyi çekip hakkında konuşuyorlar falan. Yani bildiğin iki bin on beşten çıkma videolar gibi. Yani bilmiyorum, bana kalırsa artık bence bu tarz video biçimleri çok amatör duruyor. Özellikle on iki milyon aboneye sahip bir kanal için çok amatör duruyor. Hani samimiyetin vanasını açalım derken kaliteyi tüketiyorsun. Bak sonuçta dünyanın en büyük YouTuber'ıyla da buluşmuşsun. Hiç değilse video kurguları esinlenebileceğin bir arkadaşın olmuş. Ama sen gerçekten mister Beast'ten hiçbir şey kapmamışsın. Bak sana mister Beast ol demiyorum, yanlış anlama. Zaten o adam kadar bütçe ayıramazsın, bunu da gayet iyi biliyorum. Ancak hepimiz biliyoruz ki mister Beast düşük puanlı restoranlar videosu çekseydi o video gerçekten de dolu dolu olurdu. Ne bileyim hiç değilse zamanımızı boşa harcamazdı. Çünkü Orkun'un videolarına baktığınız zaman mesela bu videosunda gidecekleri ilk restoran hakkında konuşmaya tam olarak videonun birinci dakika yirmi dördüncü saniyesinde başlıyorlar ve restorana gidip yemek yemeleri tam olarak sekizinci dakika otuz dokuzuncu saniyede bitiyor. Yani bir restoran için bizden aldığı vakit yaklaşık yedi buçuk dakika sürüyor. E dönüp yabancı içerik üreticilerine bakıyorum. Sonuçta hepsi mister Beast değil ama hiç kimse videonun yaklaşık sekiz dakikasını bu şekilde öldürmüyor. Sürekli olarak bir içeriği dolduruyorlar, içeriği bir şeyle dolduruyorlar, eğlenceli hale getiriyorlar. Yani böyle zaten izliyorlar, sohbetimizi seviyorlar diyerekten bir restoran için videonun sekiz dakikasını vermiyorlar. Ama maalesef ki Orkun bu tarz konuları asla umursamıyor. Bakın ben Orkun'u tabii ki mister Beast'le kıyaslamıyorum. Tabii ki ikisi de çok farklı kulvarlarda. Bir kere adamın kazandığı parayla Orkun'un kazandığı para aynı değil. Ha bu arada para demişken sizler de diğer app'in sitelerinize paranızı gereksiz yere saçmaktan bıktıysanız sizlere hesaptik nokta com'u tanıtayım. Şu anda Hesaptik üzerinde benim adım altında bin T L değerinde toplam on kişinin kazanabileceği bir çekiliş yapıyoruz. Üstelik katılımcı sayısı diğer sitelerdeki gibi beş bin, on bin falan da değil. Yani kazanma olasılığınız daha yüksek. Ve yapmanız gereken tek şey referans linkimden kaydolup ücretsiz bir şekilde katılmak. Ha, çekilişin yanında çok hızlı ve güvenilir bir şekilde oynadığınız oyunun dijital kodlarının alışverişini de yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda gelişmiş pazar sistemiyle beraber satmak istediğiniz ürünleri satıp kendinize düzenli bir gelir elde edebiliyorsunuz. İşte Valorant'ından tutun P U B G Mobile'ine kadar aradığınız birçok oyunun app'in kodlarına Hesaptik üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca fiyatlar da gerçekten çok uygun. Hatta ben alışverişlerimi artık buradan yapıyorum. Sizler de sayılı gün kalan çekilişe ücretsiz şekilde katılmak için ve app'in fırsatlarından yararlanmak için açıklama kısmında verdiğim linkten Hesaptik'e kaydolun. Bakın şöyle bir gerçek var. Orkun mister Beast kadar fazla izlenseydi yine de kazandığı para aynı olmayacaktı. Çünkü ülkeler arasında o denli bir fark var. Ancak bu demek değil ki video kurgulamaları kötü olacak. Yani bence bu konuda kendisini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü editör bir ekibi ödeyecek kadar parası olduğunu düşünüyorum. Ayrıca içerik zekasında yeteri kadar iyi olduğunu da düşünüyorum. Fakat sen çıkıp içeriklerine bir farklılık katmıyorsan, hala aynı şekilde videoyu açıp üç dört dakika giriş konuşması yapıyorsan, videonun introsunu basit kesitlerle yapıyorsan çıkıp da düşük puanlı restoranlar videosu daha fazla izleniyor diyemezsin. Mesela örneğin Alper Rende. Bakın Ruhi Çenet'ten örnek vermiyorum. Onu da global kanal olarak varsayıyorum. Ama dönüp Alper Rende'ye baktığım zaman adam video konusunda, içerik konusunda, kurgu konusunda gerçekten Orkun'dan çok fazla üstün. E izlenmiyor izlenmiyor diyorsunuz ama dönüp şuna bakıyorum. Alper'in bir hafta önce attığı video neredeyse Orkun'un mister Beast'e çektiği video kadar izlenmiş. Abicim olay çok basit. İzleyiciye doğru şeyi vereceksin. Ülkenizdeki izleyiciler dublajlı içerik üreten insanlardan zevk alıyorsa onlar senden farklı ne Yapıyorsa sen de yapacaksın. Sen de farklı olacaksın. Kaldı ki bak Alper içeriklerini globale üretmemiş olmasına rağmen gerçekten de izlenme sayısı oldukça yüksek. Ha, eminim gideri de yüksektir ama yapacak bir şey yok. Bu işler böyle. İleride daha fazla para kazanmak için bütçeden kısacaksın. Yani ben Orkun'un yeteri kadar para kazandığını da düşünüyorum. Çünkü görüyorum yani Mercedes'te sponsorlu video yapabiliyor. Veya kendi acı markası falan var. Yani her şey YouTube geliri değil arkadaşlar. Yan gelirleri eminim ki Orkun'un YouTube kanalının gelirinden daha fazladır. Ve elinde bir kitle varken sürekli aynı döngüde seyretmesini kesinlikle istemem. Eminim ki kendisi istese çok daha büyük işler yapabilecek ama potansiyelini harcıyor. Ha bıkkınlık vardır, orasını bilmiyorum. Sonuçta çocukluğundan beri bu sektörün içinde ancak çocukluğundan beri dışarıda çalışan insanlar da var. Her ne olursa olsun bu senin işin yani. Umuyorum ki demek istediklerimi de anlamışsınızdır ve bu video bir şekilde Orkun'un önüne düşer. Şimdilik size ayrılan sürenin sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Esenlikle kalın.